Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. iki bin on beş yılı genel yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, iki bin on beş yılında maddi durumunuzda önemli gelişmeler olurken iş hayatınızda bazı yeni sorumluluklar yüklenmeniz gerekebilir. Evet, yılı değerlendirirken ağır hareket eden, eden gezegenleri takip etmemiz gerekiyor. Öncelikle şans gezegenimiz Jüpiter'den bahsedelim. Jüpiter yirmi yedi Temmuz iki bin on dörtte Aslan Burcu'na geçti ve iki bin on beşte on bir Ağustos'a kadar Aslan Burcu'nda ilerleyecek. Dolayısıyla maddi konularda sizin için, e, daha şanslı bir dönem, iyi bir yıl olduğunu söyleyebiliriz. Yeni gelir kaynakları karşınıza çıkabilir. Ee, bazı maddi sorunlarınızı çözebilmek adına daha şanslı olabilirsiniz, yardımlar alabilirsiniz. Kazançlarınız genel olarak Jüpiter para evinizden geçerken artacaktır. Evet, bu yıl özellikle Koç burcundaki Uranüs'le de olumlu temaslar yapacağı için, e, Jüpiter kariyeriniz, e, işiniz ve bununla bağlantılı parayla ilgili konularda bazı sürpriz gelişmeler yaşayabilirsiniz. Mart ayı, Nisan ayı, e, Temmuz ayı özellikle bunlarla ilgili konularda daha fazla hareket bekleyebilirsiniz ee, sevgili yengeçler. Satürn'e bakıyoruz. Satürn yirmi üç Aralık iki bin on dörtte Yay burcuna geçti. iki bin on yedi sonuna kadar aslında Yay burcunda ilerleyecek. Bu yıl, e, yaz döneminde retro hareket yaparken kısa bir süre Haziran'la Eylül arasında Akrep burcuna kısa bir geri dönüş olacak. Ancak ondan sonra tekrar Yay burcunda ilerleyecek. Genel olarak, e, günlük hayatınız, iş ve çalışma koşullarınızda biraz daha fazla sorumluluk alabilirsiniz. Satürn'ün geçtiği alanı biraz disiplin altına alır, çeki düzen verir. Siz de o alanlara çeki düzen vermeniz gerekecek. E, bu dönemde iş hayatınızda, günlük hayatınız evde veya ofiste aldığınız yardımlar, hizmetler, e, bu alanlarda biraz kısıtlamalar olabilir ve dolayısıyla sizin sorumluluklarınız artabilir, daha fazla yorulabilirsiniz. Ee, bunun haricinde sağlığınıza biraz daha dikkat etmeniz gerekecek. Satürn çünkü sağlık evinizde ilerleyecek. Ee, günlük hayatınız, beslenmeniz, diyetiniz, sporunuz, yaşam şeklinizde daha, e, disiplinli hareket etmeniz gerekebilir. Yani zararlı konulardan uzaklaşmak, kendiniz için daha iyi, yararlı bir program oluşturmak ve buna disiplinli bir şekilde devam etmek Satürn'ün sizden beklediği, e, konular olabilir. Sağlığınızla ilgili bazı belirtiler olursa lütfen bunları da ciddiye alın. Gerekli kontrollerinizi bu dönemde yaptırın. Koç burcunda ilerleyen Uranüs haritanızın en tepesinde.
Bu zaman zaman kariyerinizle ilgili sürpriz durumlarla sizi karşılaştırabiliyor. Plüton Oğlak Burcu'nda ilişkiler konusunda üzerinizde baskı hissedebiliyorsunuz ve iki bin on iki yılından bu yana bu iki gezegen zaman zaman kare açı yaptığı için gerçekten siz de bu alanlarda yaşamınızın yapı taşlarında belki önemli değişimler, dönüşümler yaptınız. İş değişiklikleri, ilişkilerle ilgili bazı önemli dönüşümler yaşamış olabilirsiniz. iki bin on beş yılında bu iki gezegenin yine etkileşimi devam edecek. Ancak son kare açıyı Mart'ta yapacaklar. Ee, ve Mart ayından sonra artık bu iki gezegen birbirinden yavaş yavaş uzaklaşacak ve sizin de üzerinizdeki o güçlü baskıdan biraz e, aslında kurtulacaksınız bu dönemden sonra, daha rahatlayacaksınız ya da e, biz birkaç yıldır üzerinde uğraştığınız o değişimleri, dönüşümleri bu yıl tamamlayabileceksiniz. Neptün Balık burcunda ilerlemesini yıl boyunca devam ettirecek. Neptün burada özellikle sizin biraz daha olaylara duygusal, daha ruhsal yaklaşmanıza neden oluyor. Sezgileriniz güçleniyor. Manevi konular, din olabilir, felsefe, inançlar, bu alanlara daha fazla çekildiğiniz bir süreçtesiniz. Özellikle iki bin on iki yılından beri. Bu yıl da bunlar devam edecek. Bu alanda e, Balık burcunu etkileyecek tutulmalar yirmi Mart dönemi, Mart ayının sonları sizin için bir eğitim fırsatı karşınıza çıkarabilir. Bu kişisel gelişimle ilgili olabilir veya bazı uzak seyahatler, hedeflerinizle ilgili, hukukla ilgili bazı konular. Bu alanlarda zaman zaman Neptün karışıklıklar da yaratıyor, karmaşalar da hayatınıza getiriyor. Daha konsantre olmanız gerekiyor. Özellikle Kasım-Aralık döneminde Satürn-Neptün karesinin etkili olduğu alanlarda işinizle bağlı, bağlı seyahatler, uluslararası işleriniz, kariyeriniz, hukuksal konular, bu alanlarda biraz daha temkinli olmalısınız. E, ihmalkar davranmamalısınız. Daha e, ciddi yaklaşmalısınız sevgili e, yengeçler. Evet, yılın genel etkileri böyle. E, yıl içerisinde sizi neler bekliyor? Aşk hayatınız, para durumunuz, şanslı günleriniz hangileri? Bunları daha detaylı incelemek için lütfen ekrandaki linkleri tıklamayı unutmayın. Mutlu yıllar diliyorum. Hoşça kalın.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz